Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine tasarım ve çıtı pıtı bir model hazırladım. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün hazırladığım modele ben bu üç rengi tercih ettim. Çimenli yeşil yaptım yine arkadaşlar. Siz çimenli yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanızın zemini ne renkse o renkten seçip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve motifine de iki renk kullandım. Lila ile krem rengini seçtim. Ve siz iki renk veya üç renk, dört renk, tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin ve yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazmaya yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz. Ve bugün hazırladığım modeli yine benim tavsiyem düz yazmaya yapmanızı, düz renk, tek renk yazmaya arkadaşlar. Öyle daha güzel duracaktır. Tabii modeli sevip yapmak isterseniz. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Elim yirmi bir numaraya yatkın ve ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir, yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da yine üç tane zincir çekerek yarım sık iğne işlemiyle yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bugün sizlere hazırladığım, dediğim gibi hem tasarım hem çıtı pıtı bir model bugünkü modelimiz. Böyle bir model arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten böyle çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de beğenip yapmak isteyeceklerdir. Ve çok hızlı ilerleyen bir model, onu da belirtmek istiyorum. Mesela siz tek renk yaparsanız ipinizi koparmadan tüm motifleri yapıp daha sonra tabii iki motifin arasına bir tane örümcek yaparak devam edip tümünü bitirdikten sonra tekli ipi keserek yakıp bitirebilirsiniz. Veya benim gibi böyle iki renk yaparsanız yine aynı işlemle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine sırayla yapıp ipinizi koparmadan bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çoklu renkte de aynı işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl sizin kolayınıza gelirse, sadece küçük bir tavsiye. Ve şimdi hemen yapımına geçeceğim arkadaşlar. Tabii ben başlarken ipimi sabitledim ve iki tane zincir çekerek örüm, trabzan yaparak devam ettim. Şimdi yeni başlamış gibi devam edeceğim.
Çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi işlemi çok az bir model ve hemen şimdi başlarken şu şekilde yapabilirsiniz. Bir kez doladıktan sonra tığlamada herhangi bir trabzana gir, pardon kutucuğa giriş yapıyorsunuz ve ikişer çekerek ikili trabzan yaparak devam ediyor edebilirsiniz arkadaşlar. İkili trabzanı oluşturduktan sonra üç tane zincir ve ikili trabzanın yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi böyle devam edeceğim. Ardından bir tane zincir bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıp yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. İkili trabzanı oluşturduktan sonra üç tane zincir, hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve ben araya beş tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar ve siz yapmak isterseniz aynen bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çıtı pıtı bir model ve böyle daha güzel durdu. Şimdi beş tane yaptıktan sonra beş tane zincir, ardından şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Örümcek motifin yuvasını oluşturacak. Tek ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım ve tekrardan beş tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve beş bir kez doladım. Ve tığlamada üç tane kutucuğu boş bırakıyorum arkadaşlar. Dördüncüye giriş yapıyorum. iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından üç zincir ve ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir, bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından üç tane zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor. Başka bir işlemi yok arkadaşlar. beş tane ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Ara geçişte bir tane zincir yaptıktan sonra bir kez doluyorum ve sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek ikili trabzan yapıp devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle beş tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek, örümcek yuva olacak. Ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan beş zincir arkadaşlar ve bir kez doladım. Ve yine sıradaki üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım.
Ardından üç tane zincir, ikili trabzanın yanından giriş yaparak sık iğne ile kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay ilerleyen bir model. Şimdi hemen motif aşamasını anlatacağım. Ben şöyle krem, lila, krem devam ettim ve şimdi lila ile devam edeceğim. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve ters çeviriyorum. Pardon. Ters çevirmiyorum bu modelde. Hemen örümceğin iki kanadını alacak şekilde giriş yaptım ve ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra şimdi üç tane zincir, bir kez doladım ve giriş yapıyorum. iki ve iki çekerek kapattım. Ardından tekrar bakmak istiyorum. Evet, iki ve iki çekmiştim. İkili trabzanı oluşturduktan sonra beş tane zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir kez doluyorum. Giriş yapıyorum. bir, iki ve üç kez çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Yine önce bir ve ardından ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Kapattıktan sonra şimdi üç tane zincir ve giriş yapıyorum yuvaya, sık iğne ile bağladım. Hemen tekrardan üç zincir ve bir kez doladım, giriş yapıyorum. bir, iki ve üç kez çekerek üçlü trabzan yaptım. Şu modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Şimdi şurada bir, iki, üç tane pırpır yapmıştık arkadaşlar. Son pırpır beş tane zincir çekerek sık iğne ile kapatmıştım. O sık iğneye giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve ilmeğimden çıkarttım. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze aldım ve bir, iki, üç zincir, hemen beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. beş tane, üç tane zinciri tekrardan üç zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve yeniden üç zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. üç tane Pırpır yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Burada üçlü trabzan yapmıştık arkadaşlar. Ardından beş tane zincir çekerek devam etmiştim. O bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yeniden bir kez doladım ve giriş yaptım. bir, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım yeniden. Ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve son trabzanı yapacağım arkadaşlar. Bir kez doladıktan sonra iki ve iki çekerek kapatıyorum. Ardından beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bir, iki, üç zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması bu kadar. Çıtı pıtı bir model. Motifi de çıtı pıtı. Çok hızlı ilerleyen bir model oldu yine. Bana göre tabii. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini oluşturacaksınız ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih her zaman sizlerin. Ben modeli hazırlıyorum ve sizlere anlatmaya çalışıyorum. İnşallah da anlatabiliyorumdur. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizin yapımı bu kadardı. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten hem çıtı pıtı hem hoş duran bir model oldu ve yine tasarım bir model. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.